Hiç düşündün mü? Bazı insanlar neden aynı çabayı harcadığı halde hep bir adım önde oluyor? Ya da seninle aynı gün doğan biri bambaşka bir hayat yaşıyor. Bu bir tesadüf mü yoksa sayılar bize görünmeyen bir kader haritası mı çiziyor? Bu videoda binlerce yıldır kullanılan numeroloji sistemini, yani isim ve doğum tarihimizdeki sayıların ruhsal anlamını konuşacağız. Eğer hazırsan kendi kader kodunu birlikte çözmeye başlayalım. Numeroloji kelimesi Latince numero yani sayı ve Yunanca logos yani bilgelik kelimelerinin birleşiminden gelir. Sayıların bilgeliği, bu fikir aslında insanlık tarihi kadar eski. Antik Mısır'dan Yunan'a, Hint Vedik kültüründen kabalistik öğretilere kadar sayılar her zaman evrenin dili olarak görülmüştür. Ünlü matematikçi ve filozof Pisagor'un dediği gibi evrendeki her şey sayılara indirgenebilir. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Doğum tarihimiz ve ismimiz sadece basit birer bilgi değil, aynı zamanda bize özel titreşimsel bir enerji kodu taşıyor. Bu kod, hayat amacımızı, güçlü yönlerimizi, zayıf yanlarımızı, hatta hayatımızda tekrar tekrar karşımıza çıkan dersleri bile gösteren bir rehber niteliğindedir. Öyleyse bu gizemli kodu nasıl çözeceğiz? En temel yerden başlayalım. Kader sayımız. Kader sayısı doğum tarihimizin enerjisini yansıtan en önemli sayıdır. Hayat yolumuzu, bu dünyadaki misyonumuzu ve potansiyelimizi anlamamıza yardımcı olur. Peki nasıl hesaplanır? Çok basit. Doğum tarihinizi gün, ay ve yıl olarak ele alın ve tüm rakamları toplayın. Çıkan sonucu tek haneli bir sayıya ulaşana kadar kendi içinde tekrar toplayın. Hadi birlikte bir örnek yapalım. Diyelim ki doğum tarihiniz 14 Haziran 2011. Şimdi tüm rakamları tek tek toplayalım. 1 artı 4 artı 0 artı 6 artı 2 artı 0 artı 1 artı 1. Sonuç ne? 15. Bu iki haneli bir sayı olduğu için tek haneye indirgememiz gerekiyor. Yani 1 ile 5'i topluyoruz ve sonuç 6. İşte bu kişinin kader sayısı 6'dır. Peki bu 6 sayısı ne anlama geliyor? Numerolojide 6 sayısı, aşkın, sevginin, sorumluluğun ve şefkatin titreşimi olarak bilinir. Bu sayı adeta kalp çakrasının sayısal bir ifadesidir. Bu enerjiye sahip kişiler genellikle ailelerine düşkün, yardımsever, uyumlu ve sanata yatkın olurlar. Hayat yolları genellikle başkalarına hizmet etmek ve sevgi dolu bir ortam yaratmak üzerine kuruludur. Elbette her sayının kendine özgü bir enerjisi ve ruhsal dersi var. Gelin diğer sayılara da kısaca bir göz atalım. Eğer kader sayınız 1 ise bu liderlik, öncülük ve özgür irade demektir. Doğuştan bir lider ruhuna sahipsiniz ve kendi yolunuzu çizmek için buradasınız. 2 sayısı işbirliği, denge ve sezgiyi temsil eder. Siz bir barış elçisisiniz. Diplomatik, sabırlı ve başkalarının duygularına karşı hassassınız. 3 sayısı yaratıcılık, iletişim ve neşenin sayısıdır.
Hayata iyimser bakan, sosyal, kendini ifade etmeyi seven bir yapınız var. 4 sayısı düzen, disiplin ve sorumluluktur. Siz sistemin temel taşısınız. Güvenilir, çalışkan ve sağlam bir temel inşa etmek için buradasınız. 5 sayısı değişim, özgürlük ve maceradır. Rutin size göre değil. Hayatı dolu dolu deneyimlemek, yeni şeyler öğrenmek ve sürekli hareket halinde olmak istersiniz. 6 sayısını zaten konuştuk. Sevgi, aile ve hizmet. 7 sayısı ruhsal derinlik, analiz ve bilgeliği temsil eder. Siz bir araştırmacı, bir filozofsunuz. Yüzeyde olanla yetinmez, her zaman daha derindeki gerçeği ararsınız. 8 sayısı güç, bolluk ve otoritedir. Maddi dünya ile manevi dünya arasında bir denge kurmak sizin göreviniz. Büyük işler başarma potansiyeliniz var. Ve son olarak 9 sayısı tamamlanma, şefkat ve insanlığa hizmettir. Siz eski bir ruhsunuz. Evrensel sevgiye ve bilgeliğe sahip, başkalarına ilham veren bir yapınız var. Ancak burada çok önemli bir detay var. Toplama işlemi sırasında tek haneye indirgemeden önce 11, 22 veya 33 gibi bir sayıya ulaştıysanız durun. Bu sayılar usta sayılar olarak adlandırılır ve özel bir anlam taşırlar. Mesela toplamınız 11 çıktıysa bu sayıyı 2'ye indirgemeden önce 11 olarak değerlendirirsiniz. 11, 2 sayısının daha yüksek bir titreşimidir ve ruhsal farkındalığı, sezgiyi ve ilhamı temsil eder. Usta sayı 11'e sahip kişiler genellikle kitlelere ilham verme ve manevi bir aydınlanma yaşatma potansiyeline sahiptir. Aynı şekilde 22 sayısı 4'ün usta versiyonudur ve usta inşaatçı olarak bilinir. Hayalleri gerçeğe dönüştürme gücüne sahiptirler. Büyük projeleri, organizasyonları hayata geçirebilirler. 33 ise 6'nın usta versiyonudur ve usta öğretmen veya şifacı anlamına gelir. Koşulsuz sevgi ve şefkatle insanlığa hizmet etme potansiyeli taşırlar. Bu sayılar büyük bir potansiyel barındırır ama aynı zamanda büyük bir sorumluluk da getirir. Şimdi gelelim bir diğer önemli kodumuza, isim sayısı. Doğum tarihimiz kader yolumuzu çizerken ismimiz bu yolda nasıl yürüdüğümüzü, ruhumuzun dış dünyaya nasıl yansıdığını anlatır. İsim adeta bizim kişisel enerji imzamız, titreşim alanımızdır. Hesaplaması biraz daha detaylı ama yine de basit. Her harfin bir sayısal değeri vardır. En yaygın kullanılan Pisagor sistemine göre harfler 1'den 9'a kadar sıralanır. Örneğin A1, B2, C3 gibi 9'a kadar gider. İnternette numeroloji harf değerleri diye aratarak kolayca bir tablo bulabilirsiniz. İsminizdeki ve soy isminizdeki tüm harflerin sayısal değerlerini bu tabloya göre bulup topladığınızda ortaya çıkan sayı sizin isim sayınızdır. Bu sayı yeteneklerinizi, karakter özelliklerinizi ve insanların sizi ilk başta nasıl algıladığını gösterir. Hiç fark ettiniz mi? Bazı insanlar isimlerini değiştirdikten sonra hayatlarının tamamen değiştiğini söylerler. Bu sadece psikolojik bir etki değil.
Numerolojiye göre isim değiştiğinde kişinin enerji kodu yani titreşimsel imzası gerçekten de değişir. Bu yüzden bazı kültürlerde bebeklere isim verilirken bu hesaplamalar çok dikkatli yapılır. Numerolojide isim sadece bir kelime değil, bir enerji imzasıdır. Peki ya ismimizin içindeki harfler? Onlar da bize çok şey anlatır. Örneğin isminizdeki sesli harflerin toplamı ruh sayınızı, yani kalbinizin en derin arzusunu, motivasyonunuzu verir. Sessiz harflerin toplamı ise kişilik sayınızı, yani dışarıdan nasıl göründüğünüzü, dünyevi kişiliğinizi anlatır. Tüm bu sayılar bir araya geldiğinde sizin eşsiz numerolojik haritanız ortaya çıkar. Ancak bu haritada bazen zorlu yollar da olabilir. Bunlara karmik borç sayıları diyoruz. Numerolojide bazı sayılar geçmiş yaşamlardan gelen ve bu hayatta çözülmesi gereken dersleri temsil eder. Bu sayılar 13, 14, 16 ve 19'dur. Eğer doğum gününüz ayın bu günlerinden biri ise veya isim ya da kader sayısı hesaplamalarınızda bu sayılarla karşılaşıyorsanız bu bir karmik borcunuz olduğuna işaret edebilir. Örneğin 13 sayısı tembellik ve disiplinsizlikten gelen bir borcu ifade eder ve bu hayatta çok çalışarak başarılı olmanız gerektiğini anlatır. 14 sayısı geçmişte özgürlüğün kötüye kullanılmasından kaynaklanan bir borçtur ve bu hayatta dengeyi, adanmışlığı öğrenmeniz gerektiğini gösterir. 16, ego ve kibirle ilgili bir borçtur. 19 ise gücün kötüye kullanımıyla ilgilidir. Bu sayıları kötü bir şey olarak görmeyin. Onlar sadece ruhumuzun tekamül yolculuğunda hangi derslere odaklanması gerektiğini gösteren birer pusuladır. Numeroloji bize sadece kim olduğumuzu değil, aynı zamanda neye dönüşmek için burada olduğumuzu da fısıldar. Şimdi sıra sizde. Elinize bir kalem ve kağıt alın. Önce doğum tarihinizi gün, ay, yıl olarak yazın ve tüm rakamları toplayarak kader sayınızı bulun. Unutmayın, 11, 22 veya 33 çıkarsa indirgemeyin. Sonra isminizi ve soy isminizi yazın. Harflerin sayısal değerlerini bularak toplayın ve isim sayınızı keşfedin. Ve çıkan sayılara bakıp kendinize sorun. Benim bu dünyadaki sayısal titreşimim bana ne anlatıyor? Güçlü yönlerim neler? Hangi dersleri öğrenmek için buradayım? Unutmayın, kader katı bir matematik denklemi değil, bir melodi gibidir. Her sayı bir notadır ve sizin yaşamınız o notalardan oluşan eşsiz ve kutsal bir senfonidir. Önemli olan bu senfoniyi fark etmek ve onu en güzel şekilde icra etmektir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve numeroloji dünyasına yaptığımız bu giriş sizi heyecanlandırdıysa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve en önemlisi yorumlara kader sayınızı yazın. Çünkü belki de sizin sayınızı paylaşan başka biri o yorumu görecek ve bu evrende hiçbir karşılaşmanın tesadüf olmadığını bir kez daha anlayacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.